Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve Urla'nın Balıklıova bölgesinde konaklama sektöründe faaliyet gösteren Mustafa Bey ile birlikteyiz. Şimdi Mustafa Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
Yaklaşık 7 senedir bu sektörün içindeyiz. <clears throat> Bungalov tarzı bir konaklama sunuyoruz misafirlerimize. Özellikle bu pandemi döneminde sosyal mesafeye uygun olduğu için tesisimiz çok fazla etkilenmedik diyebiliriz. Müstakil evler, ortak kullanım alanları yok diyebiliriz. Onun için güvenli sağlık açısından pandemi dönemi için.
Evet, özellikle pandemi döneminde bizler şehrin gürültüsünden ve kalabalığından uzaklaşmak için biraz daha bireysel bir tatil yapmak istediğimizde bungalov evler son dönemin oldukça tercih edilen tatil seçeneklerinden bir tanesi ve siz de bu sektörde birkaç yıldır faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Aynen.
Peki buranın konsepti nedir? Buraya geldiğimizde nasıl bir ortamla karşılaşacağız?
Şimdi apart konseptindeyiz. Yani biz sosyal mesafeye uygun binalarımız, bungalovlarımız. Onun yanında işte yemek vermiyoruz, kahvaltı vermiyoruz. Çünkü hijyen açısından ortak kullanım alanı oluyor yemek verdiğimiz alan. Kendi müşterilerimize imkan sunuyoruz. Mangallar var, işte ocaklarımız var, mutfak alanımız var. Orada kendileri kendi yemeklerini yapıyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi yeşillik bir alan. Çim, işte ağaçlar. Konumumuz da çok ilginç. Hem böyle toplumun içindeyiz, böyle çarşına yakınız. Hemen denize 50 metre mesafemiz. Denizle aramızda çarşı var. Ama bizim tesise geldiğinizde kendinizi böyle doğanın içinde, yeşillikler içinde, işte kuş sesleri arasında onun içinde bulacaksınız. Bungalovlarımız da müstakil. Şimdi bungalovlarımızın içinde klima, buzdolabı, televizyon, banyo, tuvalet, sıcak suyu, küçük bir mutfağı var. İnternet hizmeti de veriyoruz. Şifreyi verip misafirlerimiz yararlanabiliyor. İşte mangallarımız, barbekülerimiz var. Mutfak alanımız var. Ocaklar ve her türlü mutfak gereçleri var. Ama misafirlerimiz eğer ben yemek yapmak istemiyorum dersen 50 metre civarımızda paket servisi yapan ya da gidip oturabilecekleri sahilde balık restoranları, her türlü işte kahvaltı salonu, pidecidir filan değişik seçenekte hizmet sunan gıda şeyleri de var. Mekanları da var.
Peki Balıklıova'nın değeri nedir? Evet, mitolojik olarak bir değeri var. Antik anlamda bir antik kentten eski zamanlarda oluştuğundan bahsettiniz. Konum olarak nasıl bir bölge burası?
Konum olarak aslında çok ilginç bir yerde. Karaburun, Urla, Çeşme, Alaçatı üçgenin tam ortasındayız. Yani aracınız varsa 30 kilometre bir seyahat edip Çeşme'yi, Karaburun'u, Urla'yı gezebilirsiniz. Orada sizi için cazip olabilecek şeyleri ziyaret edebilirsiniz. Antik şehirler var. Ne bileyim, eğlence istiyorsanız Alaçatı, Çeşme'ye gidebilirsiniz. Sakin bir ortam istiyorsanız Karaburun'a. Türkiye'nin en sakin kasabalarından, deniz kasabalarından biri Karaburun. Yani seçenekler çok. Sizin isteğinizi karşılayacak çevrede yerleşim alanları mevcut.
Yani aslında İzmir'in en güzel yerlerine oldukça yakın bir konumda.
Alaçatı. En güzel yer. Aynen. Hatta Çeşme'de konak kalıp yani Çeşme'de yaşamak isteyenler, orada fiyatlar çok yüksek. Bizde kalıyorlar. Akşamları işte 30 kilometre bir yol kat edip Çeşme'de eğlenip akşam dönebiliyorlar.
Evet, fiyatlardan bahsetmişken burada herkesin isteyebileceği bir tatil hizmetinden bahsettik. Çünkü her kitleye hitap edebiliyoruz burada. Konum dolayısıyla da her kitleye hitap edebiliyoruz. Peki her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Aynen. Dediğim gibi yani benim bir hobi alanım, hobi bahçem burası. Bu konseptten yararlanmaları için misafirlerimizin fiyatları en uygun seviyede tutmaya çalıştık. Gerekli bilgileri alabilirler.
Evet, buradan sizinle de iletişime geçip gerekli bilgileri alabiliyoruz.
İletişime aynen. Evet.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sizlerle tanışmaktan mutlu olduk. Biz teşekkür ederiz.